1720 dönüm meramızın 720 dönüm alanına Ekim Elektrik AŞ tarafından yapılması planlanan güneş panelleri, rüzgar enerjileri bu bölgeye yapılmak istenir. Bu bölgede hayvanlarımızın sürekli barındıkları bir alan olup geçim kaynağımız buralardandır. Biz enerjiye karşı olan insanlar değiliz. Ama enerjinin kullanılmayan kayalık alanlara yapılması. Bu meramızı bizim şirket kayalık gösterip, orta sınıf gösterip bir türlü el koymak istemektedir. Bu yüzden bizim isyanımız, feryadımız budur. Vatandaş olarak geçen yıl bu projelere karşı çıktık. Gerekli dilekçelerimizi gönderdik. Buranın bütün hayvancılığın göz bebeği olup hemen 100 metre yanında hayvan sulama göletimizin DS tarafından yapılan hayvan sulama göletimizin bulunması. Zaman zaman yıllarca buraya gelen seyyar arıcının da bulunduğu, seyyar arıcı, Ordu'dan gelen Cemal dayım 4 yıl oldu burada, yazları burada geçirdi. İçme su hattımızın Hacıdede ve Şeyhkoyun içme hatları, su hatlarının buradan geçti, bu bölgeden geçti. Çeşmelerimizin daha ileride olduğu görünmekte olup bu yüzden bu alanın kayalık gösterilmesine büyüklerimiz olarak gelip dolanmalarını, gelip görmelerini isterim bütün herkesin. Haksız olduksa haksızsın desinler. Haklı davamızı da sonuna kadar sürdüreceğiz.